Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına tekrardan bir kutu açış videosuyla çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi ürünümüzü hepsiburadan temin ettik. Daha önce biz de açmadık. Şöyle göstereyim, kutumuz kapalı. Ürünümüz arkadaşlar, bugün inceleyecek olduğumuz ürünümüz GoPro Hero iki bin on sekiz. Gördüğünüz gibi şuradan kutumuzu açmaya başlayalım isterseniz. Şu şekilde. Bazı şeyleri yırttık arkadaşlar, şu kargo bilgilerini falan. Şuradan kutumuzu nereden açalım? Şuradan açmaya başlayalım. Şu şekilde. Şuradan yırtalım. Arkadaşlar ürünümüzü hepsiburadan temin ettik. <clears throat> Gördüğünüz gibi zaten belli oluyordur pakette. Şuradan. Ürünü aslında bir nevi kardeşimin kullanması için aldık. Yani bu ürün GoPro'nun çıkarmış olduğu yeni nesil bir GoPro. Amatör kullanıcılara hitap eden, özellikleri biraz daha az olan, yani GoPro Hero altıya göre özellikleri biraz daha az arkadaşlar bu ürünün. Bir tane açtığımız zaman da anlatacağım. Şu şekilde. Ya makas getirsek iyi olacaktı da. Ben biraz böyle uğraşmayı seviyorum kutu açarken. Heyecanlı oluyor arkadaşlar. Şu an heyecanla. Şöyle yırtalım. Ve şöyle yırtalım. Kutumuz içinde herhangi başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ürünümüz burada. Direkt koyup göndermişler kutuya. Herhangi bir şey sarmamışlar. Kutunun içine koyup gönderilmiş. Şöyle şuradan açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ürünümüz burada. Evet arkadaşlar, şimdi ürünümüzü inceleyelim. Evet arkadaşlar, ürünümüzün üzerine okuduğumuz zaman şu şekilde on megapiksel bir görüntüye sahipmiş. Yani on megapiksel çekim yapabiliyor. Daha sonra bin seksen p'de altmış F P S, daha sonra otuz üç fit yani on metrede su geçirmezlik özelliği var. Yani ekstra bir kap almadan kendi cihaz su geçirmiyor. Daha sonra sesli komut var arkadaşlar. Tabi bu sesli komutu alamamak gerekir. Bu sesli komut İngilizce, Türkçe değil. Dokunmatik bir ekrana sahipmiş. Daha sonra bin dört yüz kırk p'de altmış F P S çekiyor yine. Bu iki K olması gerek. Yani dört K çekmiyor. Şu şekilde de işte Quick Store'dan ürünümüzün nasıl diyeyim, hani montajlama aşamasında bu ürün şeyi uygulamayı kullanabiliyoruz telefonda. Aslında güzel bir uygulama. İçinden çıkacak aparatlar da burada verilmiş işte kamera, dış kabı, pili, tornavidası, ırtı zırtı işte daha sonra açınca görürüz zaten onları. Herhangi bir başka bir şey yok.
Şu şekilde her zamanki gibi bir fanusun içerisine koyulmuş gibi gönderilmiş. Şuradan açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz daha hiç önce açmadık. Şimdi açıyoruz. Şu şekilde şuradan açalım ürünümüzü. Şöyle çekecek miyiz? Ürünün paketinde zarar vermek istemiyorum arkadaşlar. Bir sıkıntı olduğu zaman garantiye göndermek maksadıyla. Bunu nasıl açacağız ki? Şuradan mı çıkarılacak acaba? Daha önce hiç arkadaşlar GoPro kutusu açmadığım için bilmiyorum nasıl açılacağını. Yırtmak da istemiyorum şimdi. Şundan asılalım ya bunu. Aynen. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. İçerisinde herhangi başka bir şey yok. Bunu da kenara koyalım. Ürünümüz burada. Şu şekilde. Şöyle bir neymiş bu? Kullanım talimatı var arkadaşlar. Şöyle görüntülü, resimli. Şunu koyalım kenara. Daha sonra arkadaşlar şöyle stickers var. Bir yere yapıştırmak için GoPro'nun. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde bir kullanım kılavuzu geliyor. Aslında bunu okumakta fayda var da. Zaten internetten her özelliğini almadan önce araştırmıştık. Arkadaşlar pil çok önemli. Küçücük bir pili var. Bu bir buçuk saat gibi bir çekim yapıyor. Ekstradan bir tane de pil almanızı öneririm. Çünkü bu pil yetersiz yani çekim yapacak olanlara. Pilimizi de koyalım. <clears throat> Daha sonra U S B Type-C, U S B Type-C şu şekilde arkadaşlar. Bir giriş, giriş mevcut. Type-C ben seviyorum arkadaşlar. Aktarım hızı gayet iyi. O yüzden Type-C olması çok iyi olmuş. Eskiden şeydi arkadaşlar, kalın uçluydu. Onlar da video aktarım hızı çok yavaştı. Daha sonra şöyle üç M'in şeylerini koymuş arkadaşlar. Şöyle kaska falan yapıştırmak için. Zaten şurası eğimli gördüğünüz gibi şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Bunlar da arabaya falan işte yapıştıracak olduğunuz yere yapıştırabilirsiniz. Bunların aparatları satılıyor arkadaşlar. Ekstra almak isteyen olursa. Kutumuzun içinde zaten herhangi başka bir şey yok şöyle. Göstereyim. Daha sonra gelelim kameraya. Şu şekilde. Şuradan mı çıkıyor? Ben bunu beceremedim ya. Bu nereden çıkacak ki? Yani eskiden GoPro kullanmadım. Buradan çok belli oluyor herhalde. Şuradan sökelim direkt bir. Şöyle.
Yani direkt şu şekilde çıkaralım. Çünkü oradan nasıl çıkarılacağını tam bilmiyorum da. Şu şekilde ürünü aldık. Arkadaşlar bu burası yani çok çizilen bir yer. Onun için <clears throat> şöyle bir ürün temin ettim. Size de tavsiye ederim. Şu şekilde arkadaşlar. Hmm, yani, nasıl, ne diyeyim? Neydi bunun ismi? Cam bir koruyucu arkadaşlar bu. Yani telefonların ekranına yapıştırdığımız koruyuculardan hem burası için hem burası için paketin içerisinde mevcut. Bunu da yirmi lira gibi bir ücret aldım. Daha sonra bunu şuradan çıkarıyoruz sanırım. Aynen. Şu şekilde arkadaşlar ürünümüzü çıkaralım. Evet. Daha sonra şuradan pilimizi koyacağız. Şu şekilde mi koyuyoruz? Yanlış mı koyduk? Yanlış koyduk sanırım. Pilimizi yanlış koyduk. Şu an sıkıştı arkadaşlar. Bunu nasıl çıkaracağız şimdi? Şu an pil sıkıştı arkadaşlar. Videoyu bir durduralım. Çıkarmak için uğraşalım. Evet arkadaşlar. Pili yanlış takmamanızı öneririm. Çünkü bayağı bir zor çıkıyor. Uğraştım biraz. Şu şekilde. Şu şekilde takmanız gerekiyor. Şöyle. Şu şekilde taktığım zaman tam oturuyor zaten. Şöyle. Ürünümüzü kapatalım. Daha sonra şu koruyucusunu çıkaralım. Şurada bir resim koymuşlar. Şu şekilde arkadaşlar ürünümüz. Ağırlığı gayet yerinde. Çok güzel. Şuradan açılıyor sanırım. Ürünümüzü bir açalım, test edelim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ürünümüz açılıyor. İlk bir kurulum aşaması yaşayacak sanırım. Burayı bir durduralım. Ya da şöyle kuralım sizinle beraber. Dil Türkçe yok sanırım. Bakalım bir var mı? Yok. O zaman İngilizce seçeceğiz. Bataryasının az olduğunu söylüyor. Şöyle İngilizcemizi seçelim. Kullanım koşullarını kabul edelim. Tarih bugün kaçıncı? Bu ay gün olarak yapmışlar aynen. altıncı ayın şu şekilde bugün yirmi üçü iki bin on sekiz. yirmi dört saat yapalım. Saat şu an on bir kırk.
Şu şekilde. Arkadaşlar ellerim biraz terledi, o yüzden sıkıntı yaşıyorum ekranda. Hava biraz, bayağı sıcak. Biraz değil, bayağı sıcak şu anda. Şu şekilde saatimizi de ayarlamış olduk. Burada ilk önce bize ürünü tanıtıyor şöyle gördüğünüz gibi. Yani şu yanlardan kaydırarak bu şekilde ürünümüz. Şuradan arkadaşlar bin iki K ya da işte bin seksen p kaç F P S olduğunu seçebiliyoruz. Daha sonra ne gibi özellikleri var? Şu şekilde ekranın genişliğini gösteriyor. Dar açı, geniş açı. Bu şekilde. Daha sonra şu yan taraftan stabilizasyonu açık mı olsun, kapalı mı olsun? Yani titreşimleri engelleyen bir özelliği var arkadaşlar. Bu özelliği de çok iyi. Şu şekilde şöyle göstereyim. Ürünümüzün şarjı bitiyor arkadaşlar. Tabii buna S D kart almanız gerekiyor. S D kartsız çekim yapamazsınız. Şurada yan tuşu var, mod tuşu. Buraya bastığımız zaman fotoğraf da çekebiliyoruz şu şekilde. Timelapse, timelapse var arkadaşlar. O özelliği çok iyi. Yani video olarak da fotoğraf olarak da timelapse, timelapse çekebiliyoruz. Söyleyemedim. Şu şekilde modlarımızın geçişi var. Ürün amatör kullanıcılar için çok iyi arkadaşlar. Öneririm size de. Şunu da almanızı çok öneririm. Çünkü bu ekran çizildiği zaman geri dönüşü olmayan bir şey. Ama şu çizildiği zaman bunun geri dönüşü var arkadaşlar. Bu satılıyor ekstradan. Yani şuradan şöyle çevirerek çıkıyor bu. Daha sonra yenisini takıyorsunuz. Ama ona da takarsanız iyi olur. Şu an kendi orijinal her zaman iyidir. Ürünü sizlere tavsiye ederim. Benim gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. Tabii görüntü kalitesinde bakmak lazım. Ama şu anlık gerçekten güzel bir ürün. Tavsiye ederim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, bizlere destek olmayı, kanalımıza abone olmayı ve güzel yorumlarınızı aşağıya bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar bir kutu açılış videosuyla görüşmek üzere diyeyim artık. Ya da başka videolar isterseniz yorumlarda belirtiniz. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.